Anadolu Selçuklu Devleti döneminde usta çırak ilişkisi ahilik geleneğine dayanılarak yapılırdı. Ustayla çırak arasındaki ilişki baba oğul ilişkisi gibidir ve saygı esastır. Osmanlı Devleti'nin döneminde ise bu ilişkiler ahilikten artık lonca teşkilatlarına dönmüştür. Yine usta çırak ilişkisi baba oğul ilişkisi gibi kesintisiz saygıya dayanır. Eğer bir usta kalfanın ya da çırağın hazır olmadığını düşünüyorsa onun yeni dükkan açmasına izin vermez. İzin vermediği için de o çırak dükkan açamaz. İşte küp üreten, çömlek üreten ustalardan bir tanesinin yanında çalışan kalfa artık kendisinin usta olduğunu düşünerek geleneklere uyup ustasından izin ister. Ustam, ben yeni bir çömlekçi dükkanı açmak istiyorum. Lütfen bana izin verir misiniz bu dükkanı açabilmek için der. Ustası ise ona henüz hazır olmadığını ve bu işin bütün inceliklerini tam olarak öğrenmediğini söyler. Çırak itiraz eder. Ben bu işin bütün inceliklerini öğrendim. Siz izin verseniz de dükkan açacağım, vermeseniz de dükkan açacağım der. Ve ustanın dükkanından farklı bir şehirde kendisi yeni bir dükkan açar. İlk açtığı dükkanda ilk ürettiği çömlekler, küpler mükemmel olmasına rağmen 2 ay sonra ürettiği çömleklerin ve küplerin kırıldığını görür. İnsanlar bunu onun bağlı olduğu loncaya şikayet edip tam papucunu dama atmak üzereyken koşa koşa ustasının yanına döner. Ustam, ben ettim sen etme. Elini ayağını öpeyim. Bu işin inceliklerini belli ki ben daha tam öğrenememişim. Bu işi bana öğretir misin der. Usta onun bu samimi davranışının farkına varır ve işin geriye kalan inceliklerini de ona öğretmeye karar verir. Çömlekler ve küpler ilk üretildiğinde sıcak sıcak çıktığında onu hiçbir şekilde ışığın girmediği bir karanlık odaya koyarlar. Bir iğne deliği şeklinde gelen ışık huzmesinden o küplerin ve çömleklerin üzerindeki kabarcıklar tek tek tespit edilir ve tespit edildikten sonra o kabarcıklara püf denilerek kabarcıklar patlatılır. O kabarcıklar patlatılmadığı zaman yapılmış olan çömlekler ve küpler bir süre sonra kırılır. Usta çırağına bu işin ince detaylarını bu şekilde öğretir. Der ki sen bu işin püf noktasını bilmiyordun der. İşte püf noktası deyimi de dilimize bu şekilde yerleşmiştir.